Ya, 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 işte, fa, ya.
Yusuf, ne yapıyorsun?
İyiyim.
Sen ninja mı oldun? Ama hayır, bu oyun hazırlığı daha farklı bir şey. Niçin biliyor musun?
Yeah.
Çok eğlenceli bir oyun için hazırlık yaptık. Bak, elimde neler var. Sürpriz yumurtalar var ve bunların içlerinde her birinde farklı bir şey var. Farklı bir oyuncak ya da daha farklı şeyler. Ve onlarla bu kuleleri yıkacaksın.
Yıkacağım.
Evet, çok eğlenceli olacak. Hadi seç bakalım bir tane. Seçiyoruz. Hadi aç onu bakalım. Bakalım içinden ne çıkacak. Evet. Akülü motorsiklet çıktı.
Aklıma motosiklet.
Evet. Akülü motorunla bu kulelerden bir tanesini yıkacaksın. Evet. Akülü motorsiklet seçtin. Peki bu kulelerden hangini yıkmak istersin Yusuf?
Koy mami.
Hadi getir o zaman hemen.
Hepini yıktım.
Evet, ilkini seçtin ve yıktın. Şimdi sıra ikincide. Seç bakalım. Aç bakalım onu. Ay çok merak ediyorum. Bakalım bu sefer ne çıkacak? Heyecanla bekliyoruz. Ayakkabı çıktı.
Ayakkabı.
Ayakkabıyla yıkacaksın. Peki ayakkabılarla hangisini yıkacaksın?
Em,
Hangi renk o?
em, kırmızı.
Evet, hadi yıkalım. Oo. Oo. Çok güzel bir atıştı. Bütün bardaklar dağıldı. Şimdi tekrar seçiyoruz. Seçelim, seçelim, seçelim. Evet, hemen açıyorsun onu. Hemen açalım. Bakalım ne çıkacak bu sefer içinden. Evet arkadaşlar, uzaktan kumandalı kepçe.
Uzaktan kumandalı kepçe.
Evet, uzaktan kumandalı kepçemizle hangisini yıkacağız? Hangi kulemiz kaldı? Ne renk?
Em, sarı.
Haydi yıkalım. Oo.
Tane daha kaldı.
Evet, hepsini yıktık. Aferin sana. Şimdi dev bir kulemiz var değil mi?
Hı hı.
Bakalım ne seçeceksin? Hangiyle yıkacağız bu dev kuleyi? Hemen seçelim. Ver bakalım içinden ne çıkacak? Hemen açıyoruz. Oyuncak emoji yastık. Evet, yastığımızı da aldık. Hemen kulemizi yıkalım.
Tamam. Hadi başlayalım. Ah, yani
<laughs>
yerde yapalım.
Hadi bakalım.
Ah, sonu da kaldı. Onu da yapayım.
Onu da yık.
Ya.
Evet, hepsi yıkıldı.
Ya.
Evet, son iki tane yumurtamız ve iki tane rengarenk kulemiz var arkadaşlar. Hemen Yusuf seçiyor. Seç bakalım. Seç seç bir tanesini hadi. Hadi açalım onu hemen. Hemen kağıda bakalım. Bakalım içinden bu sefer ne çıkıyor? Futbol topu. Evet, futbol topumuzu da aldık. Hadi yıkalım bu kuleyi.
Hı hı.
Wow, bayağı iyi yıktın ama şurada kaldı.
Fa. Fa. Fa.
Hepsini yıktın. Son bir tane kaldı zaten. Hemen onu açalım. Bakalım ondan ne çıkacak ve bu kuleyi nasıl yıkacağız? Hemen bakıyoruz. Yusuf da heyecanlı. Dev zıplama topu.
Benim yanında.
Hepsi yıkıldı. Neredeyse bir hamlede bütün hepsi yıkıldı, değil mi?
Evet.
Her yer bardaklar oldu.
Ben kazandım.
Evin her yeri bardak oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Biz bugün kule yıkmaca oynadık. Bu bardak, renkli bardak kuleleri yıktık. Çok eğlendik. Görüşmek üzere. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay. Abone ol. <laughs> Tak tak tak.